Yeni bir videodan herkese merhaba. Yatırım yüz bir YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün bence ilgi çekecek konulardan bir tanesi ve bir süredir de ara verdiğim konulardan bir tanesi temettü yatırımı ile ilgili aslında bir içerik hazırlamak istedim. Bu temettü yatırımında konumuz daha çok dolar ile temettü olacak. Dolar ile temettülerimizi büyümek, büyütmek, geliştirmek üzerine olacak. Özellikle piyasaların çalkalandığı, bist tarafında piyasaların çalkalandığı, işte dolar artış riskinin olduğu ve uzun dönemde bu riski almak istemeyen, yatırımlarını dolar bazında büyütmek isteyen ve dolar bazında kendilerine pasif gelir üretmek isteyen, temettü emekliliğini hedefleyen kişiler için yurt dışında tercih edilebilecek aslında en iyi yatırım alternatiflerini sizlere anlatmaya çalışacağım dilim döndüğünce. Şimdi aslında konu temettü olunca temettü şirketlerini seçmemiz gerekiyor yurt dışında. E, maalesef bu konuda çok fazla kaynak yok. E, ne YouTube'da ne işte diğer sosyal medya kanallarında. E, belli araştırmalar yaptığınızda arkadaşlar, benim de daha önce size gösterdiğim gibi bazı temettü şirketleri var yurt dışında, çok doğru. Örneğin Seeking Alpha en çok kullandığımız kaynaklardan bir tanesi. Burada üç farklı şekilde temettü kategorisi görüyorsunuz. Ancak her temettü kategorisine girdiğinizde sizlere örneğin bir kategoride yirmi altı şirket, diğer kategoride seksen iki şirket, bir diğer kategoride ise yüz yirmi altı şirket gösteriyor. Dolayısıyla hani yurt dışına yatırım yapmak istiyorsunuz. Zaten çok fazla bilinmezlik var. E bir yanda bu şirketleri nasıl araştıracaksınız tek tek? Hadi diyelim araştırdınız. Temettü emekliliğinde hep ne diyoruz? Kilit nokta. Yani ilk beş yedi yıl boyunca e, aldığınız temettüleri geri yatırmanız lazım. Önce şirketleri çok iyi araştırmanız lazım. Daha sonra şirketleri doğru seçtikten sonra e, bu şirketleri tek tek toplamanız lazım. E, buradan kendinize bir portföy oluşturduğunuzda, yani bu kadar seçenek varken hem seçmesi zor hem de bu seçenekleri düzenli biçimde alıp toplamak gerçekten çok maliyetli ve çok zaman alıcı oluyor arkadaşlar. Bu yüzden de e, benim özellikle yurt dışında temettü yatırımı yapmak isteyenlere önereceğim çok daha cazip, çok daha kolay e, iki tane fırsattan bahsedeceğim. Ama tüm bu detayları size anlatmadan önce önemli bir duyuru ve kampanyadan sizleri haberdar etmek istiyorum. Bildiğiniz gibi sürekli söylediğim cümlelerden birisidir. Geri dönüşü en yüksek olan yatırım kendinize yaptığınız yatırımdır. Ve bu videomuzun da sponsoru Cambly, Yatırım yüz bir takipçilerine özel çok sıkı bir indirim yapmış durumda. Videonun açıklama kısmında da bulacağınız link veya Yatırım yüz bir koduyla Cambly'de on iki ay boyunca arkadaşlar aylık paketlerde yüzde altmış indirimlerden faydalanabileceksiniz. Bildiğiniz gibi haftada bir YouTube kanalımda sizlerle yurt dışı piyasalar ve yurt dışı yatırım fırsatlarını anlatmaya çalışıyorum. Ve bu içeriklerde gösterdiğim birçok şey yabancı dilde, İngilizce dilinde oluyor.
Özellikle yatırımlarını dolar bazında yapmak, dolar bazında büyütmek isteyen birçok yatırımcının da hem yurt dışı yatırımlarını daha güvenli yapması hem de kendini diğer kariyer fırsatlarında geliştirmesi adına İngilizce arkadaşlar olmazsa olmaz. Dolayısıyla Cambly bu anlamda hepimizin bildiği yedi yirmi dört İngilizce pratiği yapabileceğiniz bir platform. Bu konuyla ilgili ilgi alanınıza da dersler alabiliyorsunuz. Örneğin finans ve borsa alanındaki İngilizcenizi geliştirmek istiyorsanız kendinize finansçı bir eğitmen seçiyorsunuz. Ve onun da bilançolar üzerinden, faaliyet raporları üzerinden dersler yapabiliyorsunuz. Ben hemen şimdi videonun sağ üst kısmına bir arkadaşımın Cambly üzerinde aldığı dersin görüntülerini koyuyorum. Bana da anlattığı önemli birkaç özelliğe değinmek istiyorum. Birincisi, eğitmenlerin bazıları değil tamamı ana dili İngilizce. Yani direkt işi bilenden öğreniyorsunuz. Diyelim ders esnasında cümle kurarken, soru sorarken aklınıza gelmeyen kelimeler var. Hiç dert etmeyin. Bunun için anında çeviri özelliği var. Direkt yazıyorsunuz, çeviriyor. Bizim insanımız konu İngilizce olunca biraz çekingen olabiliyor. İlk etapta bireysel derslere girmekte çekinirseniz de grup derslerine katılabiliyorsunuz. Düşünsenize, dünyanın farklı bir yerinden birçok kişiyle bir araya gelerek oturduğunuz yerde İngilizce sohbet ediyorsunuz. Bilançolar, yurt dışı şirketleri hakkında konuşabilirsiniz. Bayağı zevkli olabilir. Veya diyelim bir iş görüşmesine gireceksiniz ve pratik yapmanız lazım. Üzerinizdeki tozu atmak istiyorsunuz. O zaman da Cambly içindeki yapay zeka eğitmeni ile sınırsız İngilizce pratiği yapabiliyorsunuz. Hem de ücretsiz birçok kaynağa direkt Cambly uygulamasına ulaşabiliyorsunuz. Daha ne olsun? Ee, hazır Kasım'ın biri olmuşken tabii ki efsane Kasım indirimlerinden bahsetmemek de olmaz. Cambly ile Black Friday'de bir derse altmış dokuz liradan başlayan fiyatlarla ulaşabiliyorsunuz. Diyerek açıklama kısmındaki hem Cambly hem de Cambly Kids'te kullanabileceğiniz yatırım yüzü referans linklerini, indirim kodlarını hatırlatayım ve buradan hız kaybetmeden A B D'nin temettü emeklisi edecek, e, yatırımlarınızı dolar bazında büyütecek, e, yatırım fonlarına, e, yatırım fonlarını anlatmaya devam edelim. Şimdi bu e, fırsatlardan bir tanesi, benim en sevdiğim fonlardan bir tanesi arkadaşlar. S C H D koduyla alabileceğiniz, e, Schwab U S Dividend Equity E T F olarak geçiyor. Bu fonun takip ettiği aslında endeks Dow Jones'un yatırım endeksi. Yani Dow Jones deyince aklınıza ne geliyor? Çoğunlukla sanayi şirketleri aklınıza gelmesi lazım. E, ve özellikle pasif yatırım fonlarında, e, maliyetler aktif yönetilen fonlara göre arkadaşlar çok daha düşük oluyor. E, dolayısıyla, e, masraf kısmı da, e, son derece, e, ucuz. E, E T F, e, aldığınız için, temettü E T F'i aldığınız için ve topladığınız için, e, aslında birçok şirkete avant, yani birçok şirkete aynı anda yatırım yapmış oluyorsunuz. Örneğin S C H D kodunun, e, yatırım yaptığı şirketlere bakacak olursak şöyle aşağı doğru gelelim. Size şirketleri göstermek istiyorum. Bu gördüğünüz, e, aslında bu, e, Fonun en çok yatırım yaptığı şirketleri anlatıyor. İçerisinde birçok sektör var. Sağlık var, tüketim var, e, telekomünikasyon var, e, otomobil var ama Amerika'nın böyle baba şirketleri var arkadaşlar. E, ve bu baba şirketlerine yatırım yaptığınızda yani hem e, aslında E T F'in kendisi dolar bazında büyüyor, e, hem de e, temettü alıyorsunuz ve dolar bazında temettü alıyorsunuz. E, şu anda altmış sekiz dolar civarında e, bir lotunun e, aslında fiyatı, bu E T F'in fiyatı. E, bir ikinci fon daha var. Onu da tanıtmak istiyorum. E, bu fon da arkadaşlar Vanguard'ın e, fonu. E, bu fonda ise e, diğerinden farklı olarak diğerinde, diğerinde Dow Jones'tu. Burada ise S and P'nin e, temettü endeksine yatırım yapıyor. Yine pasif yönetilen bir fon. Bir tık daha burada e, maliyetin yüksek olduğunu görüyoruz ama temettünün geri dönüşüne baktığımızda e, bunu e, hayli fazlasıyla kapattığını göreceksiniz. Biraz sonra da zaten performansları göstereceğim. E, bu fonun içeriğine girdiğinizde arkadaşlar e, biraz daha teknoloji şirketlerine yatırım yaptığını, yine Amerika'nın büyük baba şirketlerine yatırım yaptığını ama birçoğunuzun tanıdığı Microsoft, Apple, e, J P Morgan, Exxon gibi şirketlere e, yatırım yaptığını görüyorsunuz. Dolayısıyla hem bu şirketlerin hisse fiyatı artınca e, sizin hisseniz artmış oluyor, hem dolar bazında temettü alıyorsunuz. Ama bence en önemlisi video başında söylediğim gibi, yani dolar bazında temettü yatırımı yapacaksınız. E, gidip on on beş tane kendiniz şirket araştırıp o şirketleri tek tek alıp onlara alırken e, çok çılgın komisyonlar vermek yerine sadece iki tane fonla arkadaşlar birçok e, aslında şirkete aynı anda yatırım yapma fırsatınız oluyor. E, iki fonu birbiriyle kıyaslamak adına bu performansı göstermek istiyorum. beş yıllık geri dönüşlere baktığınızda S C H D E T F arkadaşlar dolar bazında yüzde kırk kazandırmış. E, V I G kodlu Vanguard'ın e, performansı ise yüzde kırk dokuz. E, buradaki yani temettü geri ödemelerine baktığınızda S C H D'nin temettü ödemesi yani dividend yield'ı bir tık daha yüksek gözüküyor. Yıllık yüzde üç seksen dört temettü geri ödemesi yani temettü verimi arkadaşlar dolar bazında e, gerçekten iyi bir temettü verimi. Hani dört kabul etsek e, aslında çok kısa bir sürede yani e, yatırımın geri dönüşü anlamında e, bir konut yatırımına göre yurt dışında ve İstanbul'da kendini geri ödeyen bir yatırımdan bahsediyoruz burada. E, dolayısıyla aslında I R R'ları kıyaslıyoruz, temettü verimlerini kıyaslıyoruz ve mantıklı olup olmadığını e, buradan çok kolay biçimde çıkartabiliriz. V I G kodlu temettü verimi ise bu E T F'in yüzde iki nokta sıfır dokuz civarında ama bu fonun da özellikle uzun vadede performans açısından avantajı var. Dolayısıyla iki tarafta bence farklı endekslere yatırım yapıyor. İkisine eşit ağırlıklı yatırım yapılacak senaryoda bence uzun vadede istikrarlı bir temettü getirisi elde etmek mümkün. Dolar bazında temettü almak mümkün. Ben şimdi örnek bir hesap yapmak istiyorum.
Bu S C H D üzerinden bir hesap yapalım istedim. S C H D üzerinden bir hesap yaptığımızda şu anki fiyatı arkadaşlar altmış sekiz dolar civarında ve on bin dolarlık örneğin bir yatırım yaptınız. Yani bugün borsadaki üç yüz bin T L, işte dolar otuz lira kabul edelim. üç yüz bin T L'nizi on bin dolara çevirdiniz ve bu fonları aldınız. yüz elli tane en başta yaklaşık olarak payınız olsun bu E T F'ten. on yıl boyunca tutmuş olun. Temettü emekli arkadaşlar size şunu sağlar ya da temettü getirisi şunu sağlar. Birincisi bir pasif gelirdir. İkincisi gerçekten yani emekli olup emeklilik geliri beklemek yerine kesinlikle portföyü büyütmek bir seçenek. Portföyü büyüten arkadaşlarıma hiçbir şey demiyorum ama kendilerine pasif bir kaynak yaratmak isteyenler için özellikle temettüyü yurt dışında dolar bazında ödeyen E T F'lerden almak, şirketlerden almak ve on yıl gibi bir sürede gerçekten çok iyi getiriler elde etmek mümkün olabiliyor. O yüzden on yıllık dönem üzerinden bir hesap yaptım. Şu anda bu E T F'in dividend yield'ı üç küsür civarında. Biz bunu üç nokta iki olarak düzeltelim. Yani bir tık daha az alalım, güvenli olsun. Ve her yılda toplamda iki bin dolar civarında bir yatırım senaryosu. Yani toplamda altmış bin lira, bugünkü doları otuz lira kabul edersek işte aylık beş bin lira, yani üç yüz bin lira baştan yatırdık. Her ayda beş bin liralık gibi bir yatırım yaptık. Şimdi herkesin bütçesi farklı. Siz bu siteye girerek kendi hesabınızı kendi bütçenize göre yapabilirsiniz. Bu oranlarda arkadaşlar vergisi kesilmiş. Sizin çünkü hesabınızı net biçimde yatıyor. Vergisi kesilerek yatıyor. Bunun üzerinde bir hesap yaparsak arkadaşlar bakalım on yıl sonra nasıl bir birikim olmuş. on yılda arkadaşlar aslında yatırdığınız o on bin dolar ve aylık yıllık yatırdığınız iki bin dolar, yani işte toplam on yılda yatırdığınız yirmi bin dolar, toplayın on bin, otuz bin dolarınız seksen bir bin dolara gidiyor. Toplam yıllık yani getiri baktığınızda yüzde altmış dokuzluk bir getiri var. E, ve e, toplam arkadaşlar on yılda aldığınız temettü getirisi, bakın sadece temettü getirisi, yani portföyünüz bir yerden büyürken elde ettiğiniz temettü getirisi yirmi bir bin dolar. Yani altı yüz bin liraya ulaşıyor ama dolar bazında alıyorsunuz. Yani doların artması, e, T L'nin değer kaybetmesi sizin için hiç hiç önemli değil. Çünkü dolar bazında temettü alıyorsunuz. Bu da sizi inanılmaz hedge ediyor. E, burada detaylı hesabı da görebilirsiniz. İlk olarak yüz elli hisseyle başlıyorsunuz ve yıllık iki bin dolar yatırıyorsunuz. Yıl sonunda elde edeceğiniz e, temettü üç yüz beş dolar. Önce çok ufakla başlıyorsunuz ama bakın beş seneden sonra, hep diyoruz ya beş yedi sene çok kritik. Bu beş yedi seneden sonra olay kritikleşmeye, iyice artmaya başlıyor. Sonra arkadaşlar bileşik getirinin gücü işte beş yıldan sonra hissedilir biçimde devreye giriyor. Bakın bin dolardan bin beş yüz dolara, bin beş yüz dolardan iki bin dolara, iki bin dolardan iki bin yedi yüz dolara, daha sonra bin dolar bin dolar artmaya başlıyor yıllık getiriniz ve on yılda dört bin sekiz yüzlük bir temettü alıyorsunuz dolarlık. Ve bu hesabı arkadaşlar kendi bütçenize göre bütçeniz daha ufak olabilir, bütçeniz daha büyük olabilir. Bu hesabı sınırsız sayıda aslında tekrarlayabilirsiniz. Dolayısıyla özellikle yurt dışında temettü yatırımı yapmak istiyorum ama hangi şirketleri seçmek istiyorum, nereden başlamak istemiyorum, nereden başlamak istediğimi bilmiyorum diyenlere bu iki E T F aslında çok iyi bir başlangıç noktası olabileceğini düşünüyorum. Benim de direkt kendi aslında beğendiğim, kullandığım, yatırım yaptığım E T F'lerden bir tanesi. O yüzden de gönül rahatlığıyla sizlerle temettü konsepti altında bu E T F'leri paylaşmayı uygun gördüm. Videonun sonuna gelirken bir kez daha videonun açıklama kısmında Yatırım yüz bir referans linklerini, Cambly'de kullanabileceğiniz referans linklerini hatırlatmak isterim. Umarım arkadaşlar faydalı bir video olmuştur sizler adınıza. Sorularınız olursa da yorum kısmında sorarsanız elimden geldiğince cevaplamaya çalışacağım. Herkese iyi günler diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.